Dumlupınar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Konferans Salonu'nda Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği tarafından Sağlıklı Yaşamın Tarifini Veriyoruz konferansı gerçekleştirildi. Temel sağlık hizmetleri toplum içindeki faydaları ailelere ve bireylere evrensel olarak sunulmuş ve pratik, bilimsel olarak uygun ve sosyal yönden yeterli metot ve teknoloji üzerine kurulmuş gerekli sağlık hizmetleridir. Fert ve toplum bu hizmetleri, bu işlerle ilgili faaliyetlere tam katılma ve toplum ile ülke halkının kalkınmasının her kademesinde sadece kendi kendine yeterlik ve kendi geleceğini kendisi tayin etme ruhu içinde hareket etmekle sürdürebilir. Beslenme, bulaşıcı ve bulaşıcı olmayan hastalıklar, kronik durumlar, kaza ve yaralanmalar, zihinsel sağlık, pozitif sağlık davranışları, riskli davranışlar ve benzeri konularda halka düzenli olarak nesnel, kapsamlı ve ayrıştırılmış bilgiler verilmesi yararlı olacaktır. Bu nedenle gençlerimize yüksek yaşam memnuniyetini kazandırmak için hastalıklar, teşhis ve tedavi yöntemleri hakkında eğitim programları düzenleyerek gelecekteki sağlıklı toplumun temelini atılacaktır. Dumlupınar Üniversitesi'nde sağlık alanında bilimsel değişmelere bağlı olarak bireylere yeni bilgi ve beceri kazandırmak, sağlık bilgi düzeylerini arttırmak, sağlıklı yaşayış şeklini yükseltmek, toplumun sağlık kalitesini arttırmak amacıyla belli periyotlarla öğrencilerimize konferans düzenlemeye başlanmıştır. Böylelikle gençlerin mümkün olan en iyi bedensel, ruhsal ve sosyal sağlığa kavuşmalarını sağlanarak toplumun sağlık düzeyinin yükseltilmesi sağlanacaktır.